Dayanışma ile güçlüyüz. Kadına karşı şiddetle mücadelemizi büyütüyor, kadın kırımına isyan ediyoruz. Sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız. Olası bir tehlike anında yalnız değilsiniz. Her türlü şiddet ve tehdit karşısında başvurabileceğiniz kurumlarımız: Diyarbakır Kadın Sorunlarını Araştırma ve Uygulama Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz beş beş yüz kırk beş sıfır sekiz doksan dokuz. Sur Belediyesi Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz otuz dört otuz seksen dokuz. Yenişehir Belediyesi Binevş Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki iki yüz yirmi sekiz doksan altı elli dört sıfır beş yüz elli iki beş yüz on beş yirmi bir yirmi bir. Bağlar Belediyesi Kardelen Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki iki yüz otuz altı yirmi üç on üç sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz otuz yedi altmış dokuz kırk yedi. Bağlar Belediyesi Rojin Kabaiş Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz otuz yedi altmış dokuz kırk yedi. Kayapınar Belediyesi Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz kırk üç doksan üç seksen sekiz. Çınar Belediyesi Jinwar Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz üç altı yüz doksan sekiz altmış yedi yetmiş üç sıfır dört yüz on iki beş yüz on bir otuz beş on dört. Hani Belediyesi Kadın ve Dayanışma ve Yaşam Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki altı yüz elli bir yirmi sıfır sekiz. Dicle Belediyesi Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki beş yüz altmış bir yirmi yirmi. Silvan Belediyesi Nudem Kadın Dayanışma Merkezi. İletişim sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz kırk beş sıfır altı yirmi üç. Bismil Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü Kadın Yaşam Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki dört yüz on beş yirmi sekiz on bir. Kulp Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü. İletişim sıfır dört yüz on iki sekiz yüz otuz bir yirmi on. Ergani Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü. İletişim sıfır dört yüz on iki altı yüz on bir elli yirmi bir. Kocaköy Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü. İletişim sıfır dört yüz on iki sekiz yüz on bir yirmi sıfır iki. Lice Belediyesi Kadın Politikaları Müdürlüğü. İletişim sıfır dört yüz on iki sekiz yüz altmış bir yirmi iki on yedi. Rosa Kadın Derneği. İletişim sıfır beş yüz elli iki dört yüz altmış altı seksen altı yirmi bir. Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki dört yüz kırk dört yetmiş sekiz yirmi bir. Alo yüz seksen üç yüz on iki Acil Çağrı Merkezi. Diyarbakır Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi. İletişim sıfır dört yüz on iki iki yüz elli yedi yirmi bir elli.
sıfır dört yüz on iki iki yüz elli yedi on sekiz doksan. KADES uygulaması. Yabancı İletişim Merkezi. İletişim yüz elli yedi. Sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız.